Buradan giremezsin. Gel buraya gel. Buradan gel.
Eğilebilir misin?
Buradan gel.
Alttan şöyle çeksene.
Buradan girersin. Al şu şeyi.
İşte buradaydı, oraya gitmiş mesela.
Tamam, al buradan.
Gitmiş mi oraya? Tabii işte o diğer tarafta en son gördüğümüz yerde.
Zayıf biri olsa aslında
Dur abi ben gerek. Ben onu yürüyeceğim ya.
Geldin mi sen yine? Yine mi geldin?
Elini şeye fazla değil.
Nerede bu takoz nerede?
Ha?
Kedi var orada yumurtlayacak seni.
Ne?
Şey Yok yok.
Aparat mı?
Sen gibi küçücük bir şey.
Sen nereden
Gördük ya. Küçücük için.
Ben görmedim.
Görmedin mi? Şimdi gelecek sana saldıracak.
Ben onu nereye
Oradan gelse sana saldırsın.
Ben şey koyacağım.
Çavuşum.
He.
Ön motorun üstünde şu an. Unuttun mu?
Tam da görebileceğin seviye orada.
Nerede lan?
Altta mı üstte mi?
Çavuşum motorun şu an tam üstünde. Arada.
Motorun üstünde mi?
Biz motoru göremeyiz ki buradan.
Motorun üstünde. Ha işte. Nerede? İşte lan. Ver şu portalı bize bakalım.
He, şurada burada. Oradan zor gelir ya.
Buradan da zor gelir. Şöyle olunca şuradan.
Sen kediye şey durma abi. Abi dur. Sıkış mı o? Buradan alsak da nereden çekeceğiz abi? Babası aşağıda. Bunu nereden çekeceğiz? Olmaz. Abi bir keşif yapalım.
Keşif yapalım.
Ben fazla yaklaşamıyorum da siz daha iyi bilirsiniz.
Gel.
Onu aşağı indirelim oradan.
Aşağıdan görebilecek misin?
Sen giriş yap, bekle biraz da.
Aşağısı kapalı.